İstanbul'da düzenlenen 15. Uluslararası Suç ve Ceza Film Festivali bu yıl dünya sinemasının çok özel iki ismini ağırladı. Dünyaca ünlü Çinli yönetmen Wang Xiaoshuai ve yapımcı eşi Liu Xuan festivalin onur konukları olarak İstanbul'daydı. Festivalin sinema, hukuk ve akademiyi birleştiren özgün yapısına dikkat çeken yapımcı Liu Xuan, filmlerin toplumsal meselelerdeki gücünü şu sözlerle anlattı.
I feel it's a very interesting and very meaningful structure for the festival to do it, to combine crime and law and cinema and together, so that they could focus on certain kind of the subject, which is also prevalent and also on the societal issues, which is the most important part of their life.
Evet, festivalin bunu yapmasının suçu, hukuku ve sinemayı bir araya getirerek küresel çapta da yaygın olan belirli konulara odaklanabilmesinin çok ilginç ve anlamlı bir yapı olduğunu düşünüyorum. Özellikle burada birkaç film izledim ve bazıları çok dokunaklıydı. Bence dünyanın her yerindeki insanlar yaşam alanlarındaki eşitliğe ve hayatlarının en önemli parçası olan toplumsal sorunlara odaklanıyorlar.
So I think this, I feel for this film festival is a very special way to attract audience, to show them in this artistic method of this kind of subject of films.
Bu yüzden bu film festivalinin seyirciyi bu tür konulu filmlerin sanatsal yöntemleriyle buluşturmak ve onlara göstermek adına çok özel bir yol olduğunu hissediyorum.
Deneyimli yapımcı kariyerinin başındaki Türk sinemacılara seslenerek cesaret vurgusu yaptı.
I think it's everywhere is the same, for the young filmmakers, directors, writers, and producers to start their career in the beginning is the most difficult step.
Bence her yerde durum aynı. Genç sinemacılar, yönetmenler, yazarlar ve yapımcılar için kariyerlerinin başı, yani başlamak en zor adımdır. Ancak sadece özgür hissedin ve kendi sesinizi duyurmak, oluşturmak konusunda cesur olun.
But just feel free and be brave to make your own voice.
Çin sinemasının usta ismi yönetmen Wang Xiaoshuai ise küresel adalet meselelerine bakışını değerlendirirken gerçek bir yönetmenin propaganda yerine sıradan insana odaklanması gerektiğinin altını çizdi.
I think as a director,
Evet, bence bir yönetmen olarak, bir Çinli yönetmen olarak, bence her zaman filmlerin sıradan insanları temsil etmesini sağlamaya çalışıyorsunuz.
as a Chinese director, I think you're always trying to make the films is represent the
Biliyorsunuz Çin'de otoriteler için yapılan bazı propaganda filmleri var.
common people.
Ama bence eğer gerçek bir yönetmenseniz, sıradan insanları, kitleleri, sistemin altında ezilen insanları gerçekten dert edinirsiniz.
You know, in China, there's under systems people. If you focus on them, I think you are the one who can really concern about the justice, about the love, about the peace.
Eğer onlara odaklanırsanız, adalet, sevgi ve barışla gerçekten ilgilenen kişinin siz olacağınızı düşünüyorum. Bu bir dengedir. Yani hükümet için propaganda yapmanıza gerek yok.
It's a balance. So you don't need to really do the propaganda for the government.
Siz kendinizinkini yapın. Önemli olan bu.
You do your own. That's important.
Festival kapsamında Sinema Onur Ödülü'ne layık görülen Wang Xiaoshuai ise ilk kez geldiği İstanbul'a duyduğu hayranlığı ve ödülün kendisi için taşıdığı anlamı paylaştı.
Of course, this is a great honor to me, and I will appreciate for that.
Elbette bu benim için büyük bir onur ve bunun için minnettarım.
Thanks to the festival giving me this honor.
Beni bu onura layık gördüğü için festival yöneticilerine teşekkür ederim.
And This time is actually my first time here.
Benim İstanbul'a bu ilk gelişim. İstanbul her zaman hayallerinizde olan bir şehir. Nasıl göründüğünü hayal edersiniz.
Istanbul is the city that's always in your imaginations.
Bazen fotoğraflarına bakarsınız ama buraya geldiğimde sanırım birkaç saniye içinde buraya aşık oldum.
You imagine I fell in love with it because you can see people really live here, traffic, a lot of people, a lot of foods, a lot of street foods around, and it's out of my imagination.
Çünkü insanların burada gerçekten yaşadığını görebiliyorsunuz. Trafik, çok sayıda insan, çok sayıda yemek, etrafta bir sürü sokak lezzeti. Ve bu hayallerimin ötesinde.
I think it's a city that have activities, energy, everything, and
Bence İstanbul, aktiviteleri, enerjisi, her şeyi olan bir şehir. Ve festival de harika. Biliyorsunuz çok bağımsız bir film festivali.
the festival is great.
Seyirciye bazı ilginç filmler sunuyor ve seyirci bu tür filmleri seviyor.
It's a very independent film festival. It presents some interesting films to the audience, and audience love this kind of films.
Bu harika. Buradaki deneyimim çok iyi. Umarım bir dahaki sefere tekrar gelirim.
It's great. It's my very good experience here. I hope next time I will come again.